Merhabalar, İğnem Batmaz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere arayolsuz bir model yapacağım. Umarım seversiniz. Çok güzel bir model. Bilindik bir model ama arkadaşlar bir de benim yazmamda görün istedim. Bu güzelim tarzı yazmaya güzel modeli uygulayacağız beraber. İplerim Altın Başak 658 numara yeşil ipim. Yazmamda olan yeşil ipi yapıyorum arkadaşlar. Pembe tonlarım var. Numarası 319 leylak. Kahvemsi bir sarı ipim var ama numarasını atmışım arkadaşlar. Kahvemsi sarı diye geçiyor sanırım. Bu da mürdüm tonu. Numarası da Altın Başak 87 arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Arayolsuz modelimize başlayalım. Evet, zürafanın içine hemen bir düğüm atıyorum. Yeşil ipimizle başlıyoruz. Ve bir boş bırakıp ikinci zürafaya geçiyorum. İçine geri dönüyorum en başa kadar. 8 tane pipirik yapıyoruz. Aynı boylarda 8 tane içine pipirik dolduruyoruz köprümüzün.
8. Evet, ipimizi burada kesiyoruz. Şimdi modelimi yapmak istediğimiz renge geçiyoruz. İçine ben iki kat ip ayarlıyorum arkadaşlar. Yazmamda pembe ip olduğu için pembe tonu yapacağım. Şöyle iki kat yaparak geçersek daha güzel olacak modelimiz. Şimdi bu iki kat ipi arkadaşlar baştan tutuyorum. Tabii ki koyu renk mürdüm rengini aldım. İlk pipiriğimize sık sık iğne yapıyoruz. Düğüm atıyoruz yani. Buraya iki tane pipirik yapıyorum. Aynı yere iki tane batıyoruz. Daha sonra zürafa ile yan tarafa geçiş yapıyoruz. Çok küçük bir zürafa şeklinde yan taraftaki pipiriğe geçiş yapıyoruz böyle. Ve buraya da aynı şekilde iki tane pipirik yapıyoruz. Ve yandaki pipiriğe tekrar geçiyoruz. Hepsini aynı şekilde ip içinden geçireceğiz. Aynı pipirikleri tekrar tekrar hepsinin içine yapacağız arkadaşlar.
Evet, burada bitirdik. Şimdi modelimizin fiyonkuna gelelim. Orta yere fiyonk yapacağız arkadaşlar. Bunun için tabii ki bir çengel olması lazım. Çengelimizi arkadaşlar 13-14 defa ipimizi doluyoruz. Biraz çengelin büyük olduğu için ben eğerek yapıyorum. Sizinki küçükse büzüştürmenize gerek yok. 16 defa doladım arkadaşlar. Arkasını çakmakla yakarak yapıştırıyorum. Hatta 17 ve 18 de yapabilirim. Ne kadar çok yaparsak o kadar hoş duracaktır. Buraya geliyorum. Bu ortadaki yere arkadaşlar, ortada bıraktığımız zürafaya iğnemizi geçiriyoruz. Şöyle yapalım. Daha sonra ipimizi iki kere dolayıp fiyonkumuzu oluşturuyoruz. Sıkılıyoruz ipimizi. Sağlam olması için bunu iki defa daha tekrarlayacağız aynı şekilde. Evet. Fiyonkumuzu da yaptık. Düğümlerimizi şöyle biraz arkaya doğru ittirirsek bu şekilde çıkarıyoruz. Filketemizi çıkarıyoruz. Evet. Şu yandaki pembelik iplerimizi de keselim. Onları da hafif yakabiliriz arkadaşlar.
Fiyonkumuzu elimizle bu bir taraf aşağı bir taraf yukarı olacak şekilde düzenleme yaparsak daha hoş bir görünüm olacak. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Yanına hiçbir ara yol yapmıyorum. Tekrar aynı modeli tekrarlayıp gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ben bir renk daha yaptım. Sizlere göstermek için. Bir açık bir koyu tonu kullandım. Bu aralıkta yaparsak arkadaşlar daha güzel olacaktır. Şöyle bir tutayım modelimi. Çok şık, çok şahane bir model. Hiç eskimeyen bir model arkadaşlar. Kaç yıldır yapılıyor ve hiçbir zaman modası geçmeyen bir modellerden, kurdeleli bir model. Severek, beğenerek yaparsınız umarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kapatmadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada modelimin fiyat kısmına gelecek olursak tabii ki bu modeli 200 TL'ye yapılır arkadaşlar. Yani benim fikrim 200 TL'den aşağıya olmaz diye düşünüyorum. Sizler de kendi düşüncenize göre, fikrinize göre fiyatlarınızı belirleyebilirsiniz. Bu sıklıkta yaparsanız 200 TL'ye yapılır diye düşünüyorum. Yalnız arkadaşlar bunun ütüleme kısmını yaparken fiyonkları yapmadan önce ütü yapıp daha sonra fiyonklarına buhar tutarsanız daha hoş olacaktır. Ben bugün ütülemeden yaptım video çekmek için. Sizler önce alt tarafını ütüleyip daha sonra fiyonklara buhar tutarsanız fiyonklar yapışmayacaktır. Daha güzel dolgun duracaktır. İleriki videolarımda görsel atacağım. Orada bitmiş halini görebilirsiniz. Yapılıp bitmiş halini arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.